Yani toprağın üzerindeki örtü kaldırıldığında aşağı taraftan muhteşem bir kent çıkacak. Burası Anavarza, bir dünya kenti. Çukurova'nın orta yerinde, Kozan'a bağlı ama bu muhteşem antik kent sırlarının çözülmesini bekliyor. Bir arkeolojik kazı bekliyor. Böyle ileride hamamlar var, kiliseler var, tapınaklar var. Yukarıda kale var ve Anavarza Kalesi. Şu an e, sanki tarihin uykusunu yaşayan bir eski harabe antik kent gibi. bin iki yüz altmış dokuz yılında şiddetli bir deprem oldu ve bu muhteşem antik kentte yaşayan insanlar korkularından şehri terk edip kaçtılar. Çoğu Kozan'a gitti. O zamanki ismi Sistir. Bir kısmı dağlara çekildi ve kale kendi haline bırakıldı. yedi yüz yıldan beri bu kent bir hayalet kenttir. Ören yeridir, harabeliktir ama toprak konuşsa, tarih konuşsa bu kentin gerçeği ortaya çıkacaktır. Hani dünya tarihinde Romalılar zamanında Roma veyahut da Atina veyahut da bir zamanların İstanbul'un eski ismi olan Konstantinopol veya Antakya veya Kudüs ne kadar önemli şehirse Orta Doğu ve dünya tarihinde, geleceğin Türkiye'sinde, turizmde, her alanda Anavarza dünyanın gündemine gelecek ve bu kent uyandığında, kazılar yapıldığında bütün dünya burayı konuşacak. Burası Anavarza ve biz Anavarza'nın bu gördüğümüz sırlarını şu an aralamaya devam ediyoruz.